Cümleten tüm herkese selamun aleyküm. Eli direksiyonda, ayağı gazda olan, bu işe, bu mesleğe gönül vermiş olan kardeşlerimize selam olsun. Şimdi takograftan bahsedeceğim size. Takograf ekranlarından, takografı tanımak için. Burası ana ekran. Ana ekranda saat, kilometre ve gidersek hızımızı gösterir. Bir kere aşağı oka bastığım zaman birinci sürücü ekranı geliyor. Burada yaptığınız sürüş, mesela ben dört saat yirmi yedi dakikada Sloven'den Slovenya Maribor Fram'a geldim. Mazotumu aldım, park ettim hemen. üç dakikam kalmış. İlk dört buçuk saat sürüşümde. Onu gösteriyor bu üst taraf. Burada pausemiz. Mesela diyelim ki ilk dört buçuk saat sürüş içerisinde bir yerde durdun. on beş yirmi dakika durdun. Ya da otuz dakika durdun. Burada on beş dakika kayıt alır. otuz beş dakika, kırk beş dakika, kırk dört dakika dursanız burası on beş kaydını alır. on beş dakika pause yaptığını gösterir. Ama kırk beş yaptıysan kırk altıyı tamamlarsın ki burası on beş kayıt değil de sıfıra düşer tekrar. kırk altı temiz, temiz bir pause verdiğini gösterir. Alt tarafta normal arabayı durdurduktan sonraki pausedir. Atıyorum on beş dakika durduk bir yerde. Hareket ettik. Bir yere geldik, bir daha durduk. Orada bu on beş durursa, on beş dakika fazla kaydımız varsa tekrar gibi duruşumuzda bu on beş durur. Aşağısında da sıfırdan tekrar bir pause gösterir bize. Bunu otuzla üstteki on beşi birleştirip kırk beşi tamamlamış oluruz. Ama bunu Avrupa'da çok yapmamaya dikkat ediyoruz. Yaparsak da ilk on beşi bir saat sürüş içerisinde yaparsak daha iyi. Çünkü atıyorum üç buçuk saat araba sürüp de on beş dakika mola verip kalkıp e, bir on beş yirmi dakika veyahut da ne bileyim bir saat daha yakın gittikten sonra bir yarım saat verip kırk beşi tamamlarsak bu biraz hile işine giriyor gibi oluyor. O yüzden dolayı direkt temiz kırk altı dakika mola her zaman iyidir. Burası haftalık sürüş saati. iki haftalık haftalık sürüş saati verir. İkinci ekranda ikinci sürücünün ekranı bizde yok ama burada belirtmek istediğim on beş saat otuz bir dakika burada da gözüküyor. Burada da on beş saat otuz üç dakika gözüküyor. Şimdi ben birinci sürücüyü baz alıp durduğum yerden kırk altı dakika pause verirsem burada kırk dört ya da kırk beş dakika pause gözükür. Ve özellikle Sırbistan polisi buna baz alıyor. Sen diyor kırk iki kırk üç dakikada kırk dört dakikada start yap, yürümüşsün diyor. O yüzden dolayı biz de genelde hep ikinci pa- sürücünün pausesine bakarız ki e, adamların aslında kötü bir niyeti yok, kötülükleri yok. Adamlar çok standart uygun, çok e, doğrucu olmaya çalışıyorlar. Özellikle <laughs> Türklere karşı.
İsteseler çok çok fazla insanların canını yakabilirler. Çünkü gerçekten dört dörtlük adamlar takoyun her şeyini biliyorlar. Hani nasıl mola, her ülkenin kendine göre bir kanunu var ve takografın kitapçıklığında yaz-, yazar ki işte her ülke kendine göre kanun uygulayabilir takografta diye. O yüzden dolayı biz elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyoruz. Bir daha bastığım zaman V D O ekranı, burası anlık ekrandır. Anlık sürüş ekranıdır. Bu nasıl, bu ne demek, nasıl olur? Şimdi burada dört buçuk saat bende olması lazım. Aşağıda dört buçuk var ama üstte dört buçuk saat olması lazım. Bende yok. Onu da açıklayacağım. Şimdi aslında belki marş yapsam bir dört buçuk saatim var. Şimdi ben ilk ekranda dedim ya dört saat yirmi yedi dakika araba sürmüşüm. Bu ikinci dört buçuğum büyük ihtimal oradan kalan. Ben şimdi hareket edersem, başlarsam dört buçuk saat büyük ihtimal verecek ama devamı gelmeyecek. Benim sürüşüm dolmuş. Fazla sürüş yapmışım. O yüzden dolayı ben normalde pazartesi günü kırk beş saat moladan çıkmama rağmen ama fazla sürüşüm olmuş. Tako bana onu söyledi. Sürüş vermedi. Ve burada da, e, anlık mesela dedim ya dört buçuk saat sürüşünü marş yaptınız. Sabah evden çıktınız. Bu V D O ekranında dört buçuktan düşer burası. üç saat, iki saat, bir buçuk saat. Ve burada da vermeniz gereken pauseyi gösterir işte. Ne diyeyim size, kırk beş dakika, kırk beş dakika molanızı vermeniz gerekiyor. Sonra ikinci kırk beş, dört buçuk saat sürüşünüzü yapasınız. Bende o yok. Bende fazla sürüş gördüğü için benim hatta yirmi yedi saat kırk dakikadan bir düşüşümü istedi. yirmi yedi saat kırk dakika benden bir mola istedi. Normalde benim yirmi dört pausem var. Pazar günü, tabi pazar da değil yani bugün cuma. Büyük ihtimalle biz bir de hafta içi, hafta başı, o hafta ortaları çok yirmi dört kırk beş yapıyoruz mecburi. İster istemez. Bunlar da etkiliyor diye tahmin ediyorum takografı. O yüzden dolayı burada benim yirmi yedi saatten düşen ekranım on iki saate düştü. Daha on iki saatim var. Buranın dört buçuk saate bana sürüş vermesi için. Bundan sonraki ekranda V D O yirmi dört günlük ekrandır. Yani arabayı sürmeye başladığınızdan itibaren günlük size ne yapmanız gerektiğini gösterir. Onu hemen daha iyi anlayabilirsiniz bir önceki ekrandan şimdikini anlattıktan sonra. Burada sağ üst tarafta size eğer on saat sürüş hakkınız var ise on saati aşağıda da arabayı başlattıktan itibaren eğer on beş saat total iki kere kullanım hakkınız var ya, bunun birini bile, ikisini bile kullanmamışsanız burada on beş total sürenizi gösterir. on beş saat total süreden on saat sürüşünüzün olduğunu gösterir. Bende şu an yok, hiçbiri yok. Günlük sürüş yani. Bakın burası günlük sürüşte. Günlük sürüşte bana sürüş vermiyor.
Ondan sonra sol taraf altta da bize diyelim ki on saat sürüşüm var ya da dokuz saat sürüşüm var. on üç saat totalim ya da on beş saat totalim içerisinde bu sürüşü yaptım ya da işim bitti, arabayı kapatacağım. Burada genelde dokuz saat pausa verir. dokuz saatten sonra tekrar burası on on beş olarak sıfırlanır. Size temiz bir sürüş verir. Ben de dediğim gibi borç yirmi yedi saat burada da gösterdiği için yirmi yedi saat dolduktan sonra burası on on beş olarak haftalık sürüşümü yenilemiş olacağım. Bir sonraki ekranda da V D O bir haftalık ekranı. Burası da artık son ekran diyebilirim size. Bu haftalık ekranda bize bu bir öncekinde günlük on saat sürüşümüzü ve günlük total sürüşümüzü veriyordu ya. Burada da haftalıkta elli altı saat sürüşümüz. Yani temiz bir yirmi dört veyahut da kırk beşten çıktıktan sonra elli altı saat sürüşümüzü verir. Altında da haftalık total saatimizi yüz kırk dört saatimizi verir. yüz kırk dört saat sonra arabayı tekrar yirmi dört veyahut da kırk beş istiyorsa ona yatırırız. yirmi dört ya da kırk beşi nasıl anlarız? sekiz yirmi iki olan yer benim yirmi dört saatim vardı. Dediğim gibi pazartesi günü kırk beşten çıktığım için yirmi dört molam var. Burası yirmi dörtten düşüyordu. Burası size haftalık vermeniz gereken pauseyi gösteriyor. Diyelim ki yirmi dörtten çıktınız, kırk beş vermeniz gerekiyor otomatik olarak bir sonraki hafta. Burada eğer çok fazla sürüş yapmadıysanız sizden tekrar bir yirmi dört vermenizi ister. kırk beşe gerek yok der. Fazla araba sürmediğiniz için. Ama işin olması gerekeni, en güzeli, en temizi, varsa imkanınız kırk beş saat pausenizi vermek her zaman iyidir. kırk beş yirmi dört olarak devam eder. Burada yirmi yedi saat benden borç istediği için, borçlu olduğum için yirmi yediden düştüğü için on iki saat var. Burada da yirmi dört, haftalık yirmi dört istediği için sekiz saat yirmi dakika kaldığını gösteriyor. Şimdi bu sekiz saat yirmi dakika düştüğü zaman ben gidecek miyim? Hayır. Neden? Çünkü bende günlük sürüş dahi vermiyor. sıfır sıfır sıfır. Ben şimdi yürürsem hataya düşerim. Ve Sırbistan polisinden Allah korusun kucağına düşersek hiç affetmez. yirmi dört günlük ekranda sürüş yok. Ama burada diyor ki belki bir sürüş hakkım olabilir. Şimdi yürüsem, ama ona da yapamam. Çünkü pausem bitmedi daha. on iki saat pausem var. En son haftalık ekrandan sonra bir ekran var. Burası normalde sıfır sıfır olması lazım. Benim tako bayağı bir kafayı yemiş. Benden borç istiyor. Normalde burası da düşmesi lazım. Burası düşmüyor ama. Bir temiz İzmir'e döndüğümüz zaman Allah'ın izniyle temiz bir güzel bir hafta sonu kırk beş verirsek büyük ihtimalle temizlenecek orası diyebilirim.
Bu genel bilgi e, sürüşünüzü verir. Sadece sürüş ve yatış. Ne kadar haftada yatışınız var, ne kadar sürüşünüz var. Yani on saatlik bir sürüşünüz var ya, iki defa uzatabiliyorsunuz. Benim on saatlik iki defa uzatma hakkımın olduğunu gösteriyor. Ben daha hiç kullanmamışım. Dün Su benden hareket ederken dokuz saat haftalık üç kere yatış maksimum hakkımın birini dün kullandım. Genelde on bir on iki saat yatarız. dokuz saat kolay kolay yatmamaya çalışırız. Ve ek bilgi olarak da günlük araç sürücünüz totalinizi on beşe uzattıysanız otomatik olarak sizin dokuz saat hakkınızın biri gider arkadaşlar. Hani ben on beşe uzattım on bir vereyim derseniz kendinizi kandırmış olursunuz. Zaten on beş artı dokuz yirmi dört yapıyor. Sırp da bunu baz alıyor. Şimdi Sırp'ın çoğu arkadaşlarımız şöyle bir şey diyor. İşte Sırp polisi dokuzu kabul etmiyor. Yani etmiyor diye bir şey yok. Kabul ediyor adamlar. Gündüz sürüşü ayrı, gece sürüşü ayrı. Adamlar onlara kon-, dikkat ediyor. Onları kontrol ediyor. Ben şimdi dokuzdan çıktım. Diyelim ki on beşe uzattım. Ne oldu? Arka arkaya iki tane dokuz vermiş oldum. Bakın on beşe uzattım. dokuz hakkımın biri gitti. Ben on bir verirsem kendimi kandırmış oluyorum. Polis oradan bakıyor. Bir önceki gün dokuz vermişsin. Bugün on beşe uzatmışsın diyor. on bir vermişsin ama dokuz hakkın biri daha gitti diyor. Şimdi işi bilmeyelim diyelim. dokuzdan çıktım. on beş uzattım, on bir verdim. Sonra on bir verdim diye ertesi sürüşüme gitmem gerekiyor. dokuzda olsun hemen yürüyeceğim diyelim. Bir dokuz daha verdim. dokuz, on beş uzattım, on bir verdim. Ondan sonra bir dokuz daha verdim. Arka arkaya üç tane dokuz vermiş oluyorum ve bu üçü gitmiş oluyor. Çoğu bu hatadan dolayı oluyor. Sırbistan'ın özellikle bunu belirtmek istiyor. Hani ama dediğim gibi on bir saat her zaman iyidir. on bir saat beş dakika olur. Arabayı çalıştırırsınız. Ülke başlangıcını yapıp birinciden çarpı moduna alırsınız. Sürüşünüzü bir on bir dakika öyle beklersiniz. Özellikle Sırbistan'ın veyahut da diğer tüm polislerin en çok hoşuna giden olay başlatır başlatmaz trafiğe çıkmamaktır. Buna dikkat ederler. Arabayı çalıştırmışsın. Bakıyor orada görüyor çünkü. Araba çalışmış. Çalışma moduna girmiş ama hareket etmemiş. on on iki dakika. Neden? Arabayı bu şoför inmiş, kontrol etmiş, sağını soluna bakmış, elini yüzünü yıkamış, kendine gelmiş, kahvesini içmiş, yola çıkmış. Adamlar bunu seviyor. Şimdi gelelim ülke başlangıçlarına. Ülke başlangıçlarına nasıl geleceğiz? Diyelim ki ben şimdi Slovenya'dayım. Buradan otuz beş kırk kilometre sonra Hırvatistan'a gireceğim nasipse. Diyelim Hırvat sınırına geldim. Bir kere oka bastım. Yazdırma birinci sürücü. Araç. Bir giriş birinci sürücü. Bakın giriş. Okey'e bastım. Birinci sürücü başlanan ülke. Bir daha okey'e bastım. Başlanan ülke söyle, S L O Slovenya. Şu an ben Slovenya'dayım. Başlat, okey'e basarsam direkt Slovenya'da o ülkeyi başlatmış olurum. Çünkü başlatmıyoruz şu an.
Ülke bitişini nasıl yapıyoruz? Bir kere aşağı bastık, bitiş ülkesi. OK'ye bastık. Hangi ülkedeysek bitişi. Bitişi ne zaman yapıyoruz? Sürüşümüz bittiği zaman. Sabah marşı yaptık. Ben şimdi sabah marşı yapacağım. Slovenya'da başlatacağım. Hırvat'a gireceğim. Ülkeyi bitirmeden direkt tekrar ülke başlangıcı yapıp Hırvatistan olarak ülkeyi başlatacağım. Devam edeceğim. Hırvat'ta geçebilirsem Sırbistan'a, Sırbistan'a geçeceğim. Orada da Sırbistan başlangıcı yapacağım. Ülke bitişi yapmadan. Sonrasında artık daha da ülke geçemeyiz. Bulgar'a giremeyiz. Bir parka girdikten sonra ülke bitişini yaparız. Ve arabamızı yatara alırız, kapatırız. Ülke başlangıcı, bitişi, geçişi bu şekilde oluyor. Feribot tren moduna nasıl geleceğiz? OK'ye bastık. Yazdırma birinci sürücü. Yazdırma araç. Giriş. Giriş araç. Bastım. Giriş araç bakın. Out başlangıç. Bu out modu. Bu out modunu genelde e, hafriyat araçları kullanırmış. Bunu ufak bir araştırmasını yaptım. Ya nasıl kullanırlarmış? Trafiğe kapalı alanda, taş ocakları mesela. Orada bu araçlar out modunda kullanılıyormuş, kullanabiliyorlarmış. Yani trafiğin içinde olmadıkları sürece bu, bu şekilde kullanım yapabiliyorlarmış herhalde. Tam net değil ama bu şekilde bir bilgiye ulaştım. Tekrar bir kere aşağı bastığımda feribot tren modu. Bakın ikisi aynı. Hiç fark etmiyor. Feribot diyelim gemiye bindiniz. İtalya'ya giderken gemiye bindiriyoruz arabayı. Feribot modunu aldık, kapattık. Bu bu şekilde kalıyor. Trene de binsek aynı yerden aldık. İş, bu işaret çıkar şu sağ tarafta ana ekranda. Trene de bindiğimiz zaman aynı şekilde feribot tren ikisi aynı. Buradan modumuzu alıp ülke başlangıcını yapıp devam edebiliriz sonrasında. Feribot tren modundan nasıl çıkıyor? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çıkış yok. Yürüdüğünüz, marş yaptığınız andan itibaren kendisi direkt otomatik olarak sürüşe başlamış oluyor arkadaşlar. Bir iki bilgi daha vermek istiyorum. Çok fazla detaylı olmuş olur. Vermek istediğim bilgi haftalık aktivite. Haftalık aktivite nedir? İşte aracın tam bir haftalık molasını gösterir. Ondan sonra ne kadar durmuş, gitmiş, durmuş, kalkmış, durmuş, kalkmış hepsini gösterir. İşte rolantide çalışmasını gösterir. Toplam kaç saat gitmiş onu gösterir. Şimdi bir tane çıktı alıp onu göstereceğim size. Birinci sürücü yazdırma. İlk ekran. Bakın OK'ye bastım. İlk yazdırma birinci sürücü. Tekrar OK'ye bastım. Yukarı oka bastığım zaman aktiviteler dedi. Aktivite dedim. Tarih bugün. U T C saatine göre hayır diyeceğim. Türkiye saatine göre bakacağım. Türkiye saatine. Şu an U T C dersem buranın saatine göre bakacağım. Takograf Türkiye saatine ayarlı olduğu için Türkiye saatinde daha net göstermiş olurum. Şimdi çıkıyor aktivitemiz. Ne demek istediğimi Daha net anlatmış olurum inşallah. Şimdi çıktıyı aldık. Burada tarihler var. on ikinci ayın dokuzu, onu, on biri, on ikisi, on üçü, on dördü, on beşi haftalık. Bir de çizgiler var. Bu çizgiler anlattığım şeylerin hepsi. Şimdi bunu göstereceğim size. Bakın mesela özellikle şurada. Bakın şurada. Biraz yakınlaştırıp neyse. İnce uzun çizgiler var. İnce uzun çizgiler. Bu ince uzun çizgiler arabanın çok kısa mesafede. Çok kısa mesafede. Yani durduğum yerde dur kalk dur kalk dur kalk dur kalk yaptığımı gösteriyor. Yani burası dur kalkları gösteriyor. Orta kalınlıkta olan çizgi de arabanın rolantide olduğunu gösteriyor. Devamında bakın çok kalın uzun upuzun bir çizgi. Bu sürekli arabanın yürüdüğünü gösteriyor. Yani bakın bir, iki, iki buçuk saat falan hiç durmadan yürümüşüm. Sonra bir pause vermişim. Büyük ihtimal kırk beş dakika molayı. Sonra devamında tekrar yürümüşüm. Ve arabayı yatara almışım. İnce olan, üstünde çizgiler olmayan yerlerde şöyle göstereyim. Şuralar falan. Komple arabanın yatışı, yatarı, pausesi. Bak buraya kadar. Yani polis bunu aldığı zaman buradan yirmi dört vermiş mi, kırk beş vermiş mi? kırk, yani kırk beş dediğim kırk beş saat mola. Ayrıyetten şu aradaki bir kırk beş saat pauseyi bakın bu son Suben'e gelirkenki olan ekran. Bakın Suben'e gelenki ekran. Şurada göstereyim. Burada başlattım. Bakın. Dedim ya on bir on iki dakika pause olayı. Bak takoyu başlattım. Arabayı çalışma moduna aldım. on bir on iki dakika sonra bir start, bir yürüyüş. Bakın çizgi uzuyor, uzuyor, uzuyor. Uzunluk devam ediyor. Tam dört saat sürüş yaptım burada. Ve gece sürüşüydü. kırk beş dakika mola yerine bir saat beş dakika pause verdim ben burada. Sonra tekrar bir hareket ettim. dört saat on dakika falan yanlış hatırlamıyorsam. Suben'e girdim, arabayı kapattıydım. Arkasından dokuz saat sonra hareket, dört buçuk saat sonra Fram'a geldim. Burada şu, şu bakın şunu, şunu göstereyim. İki tane ince çizgi. Burası gümrük yaptırdığım yer. Hemen başlattım. Bakın burada ama şey yok. on dakika bekletme modu yapmamışım. Çünkü gümrük yaptırdığım için orada. Gümrük yaptırırken bir kere başıma gelmişti. O yüzden dolayı başlatmadım hiç arabayı. Gümrükte sıkıntı olma ihtimaline karşı başıma geldiği için başlatmadım ki başlatmadığım iyi oldu. Başıma da geldi. Spedisyonla ilgili sıkıntı oldu. Bir yarım saat kırk beş dakika kaybım olmuştu.
Sonra evrakları tamamladım, aldım, bir çıktım, geldim buraya. Bakın şurası çarpı modu var burada yine, çalışma modu. Burası da mazot aldığım yer. Burada dört saat yirmi dakika araba sürdüm. Geldim mazotu alırken çarpı modunu aldım. Arabayı çalışma modunu aldım. Pause'de göstermemek için. Burada bazen polis geliyor, kontrol ediyor. Araba yatarda mı, pause'de mi yoksa çalışma modunda mı? Yani sen burada pause mi veriyorsun aynı zamanda diye ceza yemeyelim. Maksat o. Haricinde hemen parka girdim. Bu benzinliğin parkında. Burada artık bakın pauseye devam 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 daha da devam. Şurada yirmi dört saat olacak. Biz yirmi yedi saat kırk dakika sonra hareket etmiş olacağız. Haftalık aktivite budur. Şimdi bir de hız grafiğini göstereceğim son olarak. Hız grafiğini alırken oka bastık. Araca geldik. Özür diliyorum. Yanlış yere geldik. Oka bastık. Araca geldik. Yukarı direkt okla daha çabuk gideriz. Hız grafiğine bakın. V grafiği. Bir tane daha V grafiği var ama hız olan şu. Şuradaki işarette V grafiği, hız olan grafik budur. Buna okey dedik. Tarih bugün sürüş yok. Dünkü sürüşü veriyor. Bakın on beşine çıkmaz. on dördüne bakalım hız grafiğine. Okey dedik. U T C sahasını Türkiye yapalım. Hayır diyelim. Yazdırıyoruz. Evet, çıktığımızı aldık. Şimdi kilometre hızını göstereceğim size. sıfır, otuz, altmış, doksan, yüz yirmi diye gidiyor. Bakın doksan, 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 işte seksen beş, işte burada yetmiş, altmış beş, yetmiş neyse. Bak en üst sınır hep doksan. doksan, doksan ve çok küçük bir çıkma, salma olmuş bakın şurada. Çok küçük bir salma var. Yani orada doksan bir, doksan iki oluyor araba. Hemen orada bir ufak frene dokunup arabayı tekrar doksan alıyoruz. Bu burada üç saniyeden fazla demek ki kalmış ki o orada gözükmüş. üç saniye geçirmezseniz eğer o doksan iki, doksan bir orada görünmez. Haricinde durmuşuz, pausemizi yapmışız. Hemen evet altı ile yedi arası tam bir saat. Sonra hareket etmişiz. Devam etmişiz. Şuradaki bu şeyleri söyleyeyim size. Şu düşük olan yerler var ya, işte önümüzde arabalar yavaşlıyor. Yavaş gidiyorlar falan. Sürekli bakın hiç sabit değil. Öndeki arabalar yüzünden maalesef Alman sabah trafiği, gündüz trafiği böyle oluyor. Neyse doksan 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 geliyor geliyor. İşte burada yatmışız artık. Pausemizi, büyük molamızı vermiş. Tekrar yürümüşüz derken bakın on dördünde ben gayet nizami olarak arabayı kullanmaya çalışmışım. doksanı geçmeden. Şimdi bazı arkadaşlar şunu yapıyor. doksan beş, doksan dokuz, yüz, yüz beş yapıyorlar. yirmi yirmi beş saniye salıyorlar. Hataya düşürmeden fren yapıp Değeri doksana geliyorlar. Araba hataya düşmedi. Tamam. Hataya düşmedi ama adam bunu alınca hız grafiğini burada çatır çatır yüz yirmi, yüz on neyse hepsini göz-, gözüküyor. Hepsini görüyor ve cezayı yazmış oluyor arkadaşlar. O yüzden dolayı hata yazdırmadım ben deyip kendimizi kandırmayalım lütfen. Büyük bir ceza işlemi uygulanabilir. Yani bizim için orada radar var mı, burada radar var mı olayı yok. Radar bizim için yedi yirmi dört arabayı kullandığımız her an her saniye var arkadaşlar. Bayağı bir uzun oldu. Eğer buraya kadar izleyenler varsa herkese, buraya kadar izleyemeyenlere de aynı zamanda teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.